يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arafu inne ekremakum indallahi etkakum innallâhe alimun habir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fi hadisi şerif men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz Müslümanlar, izzetini, şerefini Allah'tan yana arayan, Allah'la beraber bulan siz değerli, kıymetli Müslümanlar. Bugün konuşmamız inşallah 2022 FIFA Dünya Kupası üzerine olacaktır. Hutbemizin bugünkü konusu budur. Bugün ele alacağımız başlıklar şunlar olacak. Dünya Kupası'nı nasıl yorumlamalıyız? Katar ne yapmak istiyor? Katar'ın yasakları neyi ifade ediyor? Hesaba katılmayan bazı sorunlar üzerinde inşallah bugün durmaya çalışacağız. 20 Kasım ile 18 Aralık arasında sürecek olan ve 32 milli takımın yer alacağı FIFA Dünya Kupası için bu sefer Katar ev sahipliği yapmış oldu. Bu durumu çok farklı şekilde yorumlayanlar oldu. Neden peki farklı yorumlayanlar oldu? Çünkü ilk defa bir Orta Doğu ülkesinde, Arap ülkesi Dünya Kupası için ev sahipliği yaptı. Bu farklı kesimlerden farklı yorumlara maruz kaldı bu durum. Kimisi için, kimi kesimlere, kimi haber kanallarına göre ne olmuştu? Medeniyete yönelik yapılmış bir adımdı bu. Kimilerine göre irticanın prangalarından kurtulmanın en güzel sembolüydü. Kimilerine göre medeniyetler arası ilişki kurmanın yoluydu. Ve hatta kimilerine göre, şaka filan değil gerçek, İslam'ın temsiliyeti ve tebliği için büyük bir fırsat. Kimileri de meseleyi böyle değerlendirmişti. Peki meseleyi İslam nasıl değerlendiriyor? İslam'a göre bu mesele nedir? Öncelikle şu üç temel kuralı hatırlatarak konuya giriş yapacağız. Üç tane gerçeğimiz var. Gerek Kur'an ve sünnetle sabit olan, gerekse de tarihimizin altına imza attığı şu üç gerçeği okuyarak ondan sonra meseleyi değerlendirelim. Birincisi, İslam dininin kendine özgü temsiliyet, tebliğ ve kalkınma yolları vardır. Bunlar kitapta ve Resul'ün yaşam hayatında bizler için mevcuttur. İslam nasıl yayılır? Nasıl insanlara ulaştırılır? İslam nasıl yükselir? Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin hayatında mevcuttur. Kimsenin bunlara ekleme yaparak kendi kafasından bir metot ve bir menheç üretmeye hakkı yoktur. İkincisi, Medeniyet ve ilerleme gibi kavramları eğer Batı'nın ele aldığı gibi alırsanız, onların takip ettiği yolu takip eder, onlar medeniyete, uygarlığa nasıl ulaşmış, siz de aynısını yaparak oraya ulaşmaya çalışırsanız, işin sonunda o meseleyi elinize yüzünüze bulaştırırsınız. 3. Eğer kişi veya bir devlet veya bir ülke bir kere kendisini pisliğe bulaştırırsa, onun ardı arkası çorap söküğü gibi gelecektir. Elini verdiğinde kolunu kaptıracaktır. Madem Batı'nın uygarlık anlayışını kendine alıyorsun, o halde tümden alman lazım. Toplumların uyuşturulmasında, köleleştirilmesinde, aldanmasında en büyük rolü oynayan Dünya Kupası veya futbol gibi bir malzemeyi çok normal görüp kendi ülkene taşıyorsun ama bir kadeh içki için ortalığı ayağa kaldırabiliyorsun. Batı'nın hoşuna gitmez tabii bu durum. Bu üç kural ihlal edildiği için, bu üç gerçek ihlal edildiği için birazdan sunacağımız tablolarla karşı karşıya kaldık bu son bir hafta içerisinde. Öncelikle şu gelişmeler yaşandı. Şu son hafta şu gelişmeler yaşandı. 2010'da yapılan FIFA oylamalarına göre 2022'de Katar ev sahipliği için seçildi. Yani Katar 12 yıldır bu Dünya Kupası için hazırlık yapıyor. Bu Dünya Kupası için yani baktığında insanların gözlerini kamaştıran ihtişamlı statlar bu 12 yıl içerisinde inşa edildi. 8 ve 12 rakamları piyasada dolaşıyordu. O kadar stat yapıldığı haberlerde mevcuttu. Katar futbol tarihinin en maliyetli Dünya Kupası'na imza attı. Katar en maliyetli Dünya Kupası'na imza attı. Yaklaşık 220 milyar dolar rakamlardan bahsediliyor. 220 milyar dolar rakamlardan bahsediyor. 220 milyar dolarla ne yapılır diye düşünüyorsak eğer, hesabımız bunu zorluyorsa basit bir ben size basit bir hesap mantığı söyleyeyim. Şu anki raporlara göre Türkiye'nin gayri safi milli hasılası 219,5 milyar dolardır. Oradan hesabı yapabilirsiniz. Peki ne oldu ondan sonra? Amerikalı oyuncu, yapımcı ve seslendirme sanatçısı Morgan Freeman Dünya Kupası açılışında Ghanim el Muftah ile sahneye çıktı. O bedensel engelli kardeşimiz. Ghanim Hucurat Suresinin 13. ayetini orada okudu. Sonra İngilizce olarak tercüme edildi. Ne diyordu ayeti kerimemizde? Hutbenin başında okuduğumuz ayet vardı işte o. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arafu inne ekremekum indallahi etkakum. Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Sizi halklar olarak ve grup grup böldük, yarattık ki tanışıp kaynaşasınız diye. Sizin aranızda en üstün olanınız Allah katında en takvalı olanınızdır dedi Allah Azze ve Celle Hucurat Suresi 13. ayeti kerimede.
Tabi bu ayet-i kerimeyle Dünya Kupası açılışının yapılması diğer Müslüman ülkeler tarafından bir zafer olarak görüldü. İşte ayetle giriş yapıldı, konferansa giriş yapılır gibi yapıldı diyerek bir nevi İslam'ın bayrağı bu sefer bu tarafa geldi. İslam'ın bayrağı buradan yükselecek gibi çoğu insanın zihninde böyle bir algı oluştu. Bu arada hemen bir konuya da değinelim, yanlış anlaşılan. Geleneksel kıyafet giyen çocukların Rahman Suresini okuduğu açılışta Rahman Suresini okudukları da mevcuttu. Fakat bu haberin yalan olduğu, sahte olduğu, orada yapılan o Rahman Suresi okunmasının bundan bir ay önce 22-23 Ekim orada yeni açılan bir stadyumun açılışında yapıldığı, yani sadece Katarlıların orada olduğu bir açılışta yapıldığı duyurulmuştur. Bunu da bildirmiş olalım. Daha sonra Katar Dünya Kupası'na misafirlik yaptı. Futbol oynanacak, oyunlar oynanacak, turnuvalar yapılacak, finallere gidilecek. Bunlar konuşulması gerekirken ilk hafta en çok konuşulan konular ne olmuştu? Katar'ın yasakları konuşulmuştu. Yani futboldan ziyade Katar'ın yasakları en ön planda konuşulmuştu. Peki neydi bu yasaklar? Özetle görelim. Taraftarlar sadece otellerde ve belirlenen taraftar alanlarında alkol tüketebilecek. Bunların dışında olan alanlarda ise, yani stadyumun içerisinde ve yakınlarında asla alkol tüketilmeyecektir. Stadyumun içerisinde ve yakınlarında kafayı uyuşturmayan bira üretildi Katar tarafından. Onlar seyircilere verilecektir. Seyirciler biraz, taraftarlar bu konuda biraz diretince, hani böyle iş mi olur, böyle işte gericilik mi olur, böyle medeniyetsizlik mi olur gibi çıkışınca FIFA hemen açıklama yaptı bu konuda. Siz belki düşünürüz ki taraftarları savunacak, evet bu nasıl iştir diyecek. Fakat FIFA'nın yapmış olduğu açıklamada 3 saat bira içmeden dayanabilirsiniz diye bu konuda Avrupa'nın ve dünyanın birçok yerinden gelen taraftarlara bu şekilde kızmıştır. Acaba neden? Bunu birazdan değineceğiz. Diğer yasağımız toplum içinde flörtleşmek yasak. Stada maç izlemeye gelen kadınlar omuzdan dize kadar örtülü kıyafetlerle mütevazı giyinecek ve domuz eti yasak. Bu yasaklar Katar tarafından dile getirildi. Özellikle içki yasağının son 2 günde, hani maça Dünya Kupası'na 2 gün kala yapılması ciddi manada eleştiri topladı diğer devletler ve taraftarlar tarafından. Şimdi dışarıdan bakıldığı zaman işte bak ne güzel yasaklar var. İslam'ın kurallarına hassasiyet gösteriliyor. Adamlar içki konusunda, flört konusunda, diğer konularda nasıl hassas. Gurur duymalıyız. Ne güzel Müslümanları temsil ediyor diye düşünüyorsak eğer, orada bir dakika durun deriz. Orada bazı noktalara değinmek zorundayız.
Hatta bazıları dedik ki böyle değerlendirdi. İslam'ın kalesi olarak gördü. Haberlerinde bunu Katar Batı'ya karşı direniyor. Batı'nın baskısına karşı, Batı'nın kendi ideolojilerine karşı Katar bu işten zaferle çıktı diyerek dedik ya FIFA Katar'ı destekledi. Bu konuda herkes dedik İslam'ın zaferiymiş gibi meseleyi algıladı. Burada iki meseleye değineceğiz. Mesele gerçekten böyle midir değil midir? Birincisi, burada Katar'ın amacı, hani biraz meselenin içerisini bilenler için çok rahat bir şekilde anlaşılacak bir konu. Burada Katar'ın amacı İslam'ı veya Müslümanları tanıtmak değil, Katar'ın kendisini tanıtmaktır. Zira en büyük gelir kaynağı petrol ve LNG olan bu ülkenin turizme kapı açması için en büyük fırsat budur. Dünyanın birçok yerinden sadece maç için buraya gelen kimseleri düşünelim. Uçak biletleri, stadın ön taraflarına yer ayırtma, otel, yeme içme gibi masrafları düşündüğümüzde turizm için gerçekten atılacak önemli bir adım olarak değerlendirebiliriz. İkincisi, hani bunlar olumlu özellikler olarak sunuldu ya, şu meseleyi de göz ardı ettik. Biz eğer gayrimüslimleri İslam'a ısındıracağız diye biz kendimiz gayrimüslimleşiyor isek burada sıkıntı vardır. İşte insanımızın hesaba katmadığı nokta tam olarak da burasıdır. Birilerini İslamlaştıracağız, Müslümanlaştıracağız derken kendimiz İslam'ın her şeyinden taviz verebiliyoruz. Oysa bu nebevi usule kesinlikle aykırıdır. Bir şeyin hayır mı şer mi olduğunu ölçmemiz için elimizde şöyle bir yöntem vardır. Herhangi bir meseleyle alakalı onun olumlu yönlerini ve olumsuz yönlerini terazinin iki kefesine koyarız. Hangisi ağır basarsa bu noktada deriz ki bu iş hayırmış veya bu iş şermiş diye söyleyebiliriz. Az önce saymış olduğumuz bazı olumlu sayılabilecek özellikler. Hani dedi ki içki yasağı, işte zina yasağı, efendime söyleyeyim Müslümanların temsiliyeti gibi ayetlerin okunması, zaten kendisine Müslüman diyen, yani genel yapı itibariyle İslam'a sahip olduğunu düşünen bir ülke için bunlar normal şeylerdir. İçkinin yasak olması, zinanın yasak olması, bunlar zaten Müslüman olacak bir devlette olması gereken şeyler. Bunlar artı değil, normal olan şeyler olmasına rağmen olumlu olarak değerlendirirsek bile bir de meselenin olumsuz taraflarına değinelim. Bakalım hangisi ağır basacaktır. Birinci olumsuz özellik tüm bu yaşananlarda yaptıkları her işte batıya özenme, onların bir parçası olma, bununla şeref ve gurur duyma çabası. Tıpkı Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girme çabası gibi. İkinci olumsuz özellik 12 yılda harcanan masraflar. Zikir geçen masrafla fakir birkaç ülkeyi Katar ihya edebilirdi. Rakam olarak konuşuyor olursak birkaç fakir ülke bu masrafla gerçekten ihya olurdu.
Burada israf var mıdır yok mudur konuşursak, hani ayetle giriş yaptılar. Demek ki bu adamlar ayetleri biliyor diye sorduğumuzda acaba bu ayetler İnna Allaha la yuhibbul musrifin, Allah israf edenleri sevmez. Bu ayetleri görmezler mi? Bu ayetleri bilmezler mi? O ayet turizme uygun değil. O ayet olmaz. Sonraki olumsuz özellik, ulaşım ve stadların, stadyumların yapımları sırasında ölen işçilerden hiç söz etmiyor Dünya Kupası meraklıları. Tüm her şeyden önemlisi, bu olumsuzlukların ötesinde daha da olumsuz olan nokta şudur. Uluslararası bir eğlenceden çıkıp uluslararası sömürü haline gelen futbolu en iyi yöntemle meşrulaştırmaktır bu iş. Futbola harcanan paralar, iddialar, kumarlar bu oyunu sıradan bir oyun olmaktan çıkarıp artık sömürü aracı haline getirmiştir. Toplumları oyalamanın en iyi formülü onların gündemlerini değiştirmektir. Gündemi değişen insanın hayatı değişir. <clears throat> Futbol özellikle de Dünya Kupası vesilesiyle hepinizin şahit olduğu üzere bir aylık artık farklı gündemlerimiz kapalı, bir aylık gündemimiz artık Dünya Kupası'nda kim kaldı kim gitti kavgasıdır. FIFA vesilesiyle dönen çark ve elde edilen rant ciddi rakamlara ulaşıyor. Bu noktada Katar'dan çok FIFA'yı sorgulamak gerekir. Rüşvetle dönen bir çark kurulmuşsa rüşvet verenden ziyade bu çarkı kuranlar sorumludur. Katar'da dünyanın en büyük LNG ihracatçısı olarak parayı vermiş, düdüğü çalmış. Acaba Katar'ın yasaklarını desteklemesi, FIFA'nın bunları desteklemesi, onların da hani meseleye böyle uluslararası diyalog olarak, medeniyet olarak bakmalarından mı, yoksa onlara verilen ardı arkası kesilmeyen çıkarlardan mı kaynaklı insan burayı düşünmeden edemiyor. Bir örneği de reklama verilen para üzerinden verelim. Şimdi dedi ki tüm dünyaya kendinizi en iyi tanıtmanın yollarından birisi nedir? Bu şekilde bir dünya kupasına girdiyseniz, ki Türkiye'miz de bu konuda adaydır biliyorsunuz. Bu konuda uğraşıyor, hiç geri kalmaz. Türkiye, Katar gibi bir ülke bunun şeyini başardı. Kendisini dünyaya tanıtmak için en güzel formüllerden birisini buldu ve Dünya Kupası'na girmeyi başardı. Ve bunu yaparken 2010 yılında Katar'ın 2022'de Dünya Kupası ev sahipliği kesinleşmişti. 2010 yılında Barcelona'nın göğüs reklamında formasının üzerinde şöyle bir yazı vardı. Qatar Foundation yazısı bulunmuştu. Katar bu formanın üzerine bu cümleyi, sadece bu iki kelimeyi eklemek için Barcelona'ya tam 150 milyon euro para ödemiştir. 150 milyon euro sadece Barcelona'ya bunun için para ödemiştir. Neden? İnsanlar artık Katar ile futbol kelimesini, Katar ile Dünya Kupası kelimesini yan yana algılasınlar, yan yana görsünler diye bunu yapmışlardı. Başarılı oldular.
Başka bir örnek, bir içki markası her yıl FIFA'ya 75 milyon euro sponsorluk bedeli ödüyor. Kendi markası kullanılsın diye. Tabii Katar Dünya Kupası'na 2 gün kalan içkinin yasak olduğunu duyurduğunda hiç şaşırmayız ki en çok karşı çıkanlardan birisi de bu bira markası oldu. Daha sonra FIFA'nın biraz baskısıyla yapmış olduğu eleştirilerin hepsini medyadan kaldırmış oldu. Ve gelelim son bir iki maddemize değerli Müslümanlar. Futbolun insana olumsuz özellikleri, olumsuz katkıları nelerdir? Bu bahsettiğimiz biraz da dedik ki sosyal manada insanların köleleştirilmesinde, aldanmasında, farklı yerlere çekilmesinde işin biraz daha teknik boyutuydu. Peki insanlar futboldan günümüzde nasıl etkileniyor? İnsanlar ekranlara kilitlenmiş, tüm dikkatini ayaktan ayağa gezen bir topa vermiş ve tüm mutluluğunu o topun karşı takımın kalesinin çizgisinden geçmesine bağlamıştır. Futbol varsa o gün dizi izlenmez. Futbol varsa o gün belgesel izlenmez, başka bir film izlenmez. Sadece futbol izlenir. Evinde izleme imkanı bulamayanlar, eşiyle bunun için kavga edenler nereye gider hemen bunun için? İsmi okuma evi manasına gelip ismiyle müsemma olmayan kıraathanelere gider ve orada bir cemaat oluşturup birlik beraberlikle orada çay ve sohbet eşliğinde Dünya Kupası veya diğer futbol maçları oradan takip edilir. Dakikası kaçırılmaz, dakikası dakikasına izlenmesi vaciptir. Zira dünya ve ahiret kurtuluşu oradadır. Sonra maç bitti, kavga bitti mi oluyor? Tabii ki olmuyor. Asıl maç bitince başlıyor. Futbolcuların maçı bitince taraftarların arasındaki maç başlıyor. Onların kavga gürültüsü başlıyor. Ve bu sefer kendisine hiçbir çıkarı olmayan taraftarlar kendi kendine o diğer takımın taraftarıyla kavga ediyor. Benim takımım şöyleydi, senin takımın böyleydi diyerek birbirlerinin kalbini kırmakta da hiçbir şekilde tereddüt etmiyorlar. Dedik ki bu dava ve din meselesi. <clears throat> Hani bir laf vardır, zenginin malı züğürdün çenesini yorar. Bu da o hesap yani. Kazanan futbolcular, futbol kulüpleri, işte böyle bazı kurum kuruluşlar, kavga edenler bizimkiler. Son söz yerine. Tüm Müslüman ülkelerin başına gelmiş en büyük afet fucurun normalleşmesidir. Özellikle son zamanlar bilhassa Arap ülkeleri için dile getirilen ılımlı İslam düşüncesi meselenin arka planında yatan düşünceyi ortaya koysa gerek. Altı üstü bir Dünya Kupası ya da işte Güney Kore'den gelen bir müzik ekibinin işte disco tarzında yapmış olduğu bir müzik veya alt tarafı bir kadın erkek karışıklığı veya alt tarafı biraz israf ki bilirsiniz tırnak içinde itibarda israf olmaz. Yani bunlardan ne olacak ki diye düşündüğümüzde asıl o zaman kaybediyoruz. Bunlardan ne olacak ki diye baktığımızda kaybediyoruz. Neden? Çünkü tüm Orta Doğu ülkelerinin Türkiye başta olmak üzere bundan bir asır, iki asır önceki durumlarına baktığımızda, yaşadıkları durumlara baktığımızda, Batı ile Amerika ile veya aralarındaki ülkelerle ilişkilerine baktığımızda Başımıza ne gelmişse, İslam'ın başına ne gelmişse hep ne olacak ki'den gelmiştir. Ya şunu yapsak ne olacak ki? Bunu bir seferlik yapsak, işte Batı ile aramızı iyi tutsak, Avrupa ile iyi tutsak ne olacak ki diye demişsek, o zaman İslam'dan kopmalar, İslami değerlerden kopmalar başlamıştır. Zaten tarihimize baktığımızda, tarih buna şahittir. Emperyalistler, sömürgeciler veya bizleri de kendilerine benzetmek isteyen ülkeler gelip de ülkemize şey yapmazlar. İslam'ın değerlerini kökten kazıyalım, onu kökten sökelim diye bir gayeyle buraya gelmezler. Bunun mantıksız olduğunu kendileri de bilirler, böyle bir şey mümkün olmadığını. Yavaş ama güvenli yöntemiyle Müslümanları kendilerine benzetirler. İşte bize göre Katar'ın tüm insanların başarı olarak gördüğü şeyi başarısızlık ve sıkıntı görmemizin sebebi de Katar'ın bugün yapmış olduğu bu organizasyon onların turizm manasında veya dünyaya kendini tanıtma manasında gelişim olabilir. İslami manada bu bir gerilemedir. Ve bunu hangi Müslüman ülke buna teşebbüs edip bunun aynısını yapsa başına aynı sorunlar gelecektir. Taviz tavizi doğurur. Siz bir dünya kupası uğruna bir şeyleri böyle meşrulaştırıp bir şeyleri normal görmeye kalkarsanız onun ardı arkasında çok daha büyük sorunlar, çok daha büyük günahlar sizi bekler. Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. İçkiden de, oradaki flörtten de veya bir kadının giydiği elbiseden de daha önemlisi tüm dünyanın uyuşturulmasında kullanılan Dünya Kupası ve futboldur. Bunun farkında olmamak gafilliktir. Rabbim ümmeti Muhammed'i bu gafletten uyandırsın. Rabbim hepimize yaşanan hadiselerde İslami şekilde bakma basiretini, ferasetini tüm Müslümanlara versin. Katar olumlu manada çoğu kişiye örnek olduğu gibi bizler için de birer olumsuz örnek olsun diye ben bunları anlattım. Zira dediğimiz gibi Kur'an'da, sünnet de şahittir ve tarih de şahittir ki bu tür yaşanan hadiseler bir asır sonra, iki asır sonra telafisi mümkün olmayan sorunlara kendilerini bırakacaktır. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam.